Kız nasıl tavlanır bir izlemek istiyorum. Abi. Kız nasıl tavlanır? Hocam benim isteğim parfümcü e olduğu için ben günde 100 tane kız tavlıyorum. Ah siktir dil lan oradan 100 tane kız tavlıyorum. <laughs> parfümcü sanki şey satıyor orijinal parfüm satıyor. Üreticisi sanki anasını satayım. Benim çok farklı. Günde e, 100 tane laf söylüyorum. Hani 100 tane yalan söylediğim için çok çabuk kandırabiliyorum kızları. Nasıl kandırırım? Ya ben e, çünkü e, yol, yoldan çevirdiğim kızlara direkt hani yürümüyorum. Ben parfüm soruyorum. Bakarlarsa yürümeye başlıyorum. Misal diyorum. Saat kaç diyorum. E, saati sö söylediğinde de bu saatten sonra benim olur musun diyorum. Zaten... Orada da toka deyip yüzüme bir tükürük yapıştırıp götüme de tekme yedikten sonra yoluma devam ediyorum. Yani ben şu an sokakta birini çevirip merhabalar saat kaç? Şu kadar. Peki bu saatten sonra benim olur musun? Belamı sikerler. Bak abisi mabisi babası gidir beni sopayla döverler orada. Hatta kız hani düşmediğini sanmıyor. Allah abi o hiç yaşamamış belli. İş bizden geçti. Artık nişanlandık. O iş geçti artık evleniyoruz abi. O yüzden eskiden sorsaydın çok tekniklerim vardı ama şimdi artık kullanmayınca unutuyor insan. Bir kız nasıl tavlanır? Allah farklı farklı çeşitleri var güzeli ya Bilmem bir çiçekle falan karşısına falan Helal olsun. Cidden seviyorsan. Kız nasıl tavlanır? <laughs> Künefe ve Maraş dondurmasıyla. Nasıl kız tavlanır? Tavla oyna. Tavla. <laughs> Çetemen Kimi? Kim? Hemen. Ben hiçbir şey tepki vermiyorum. Bekliyorum tepkilerinizi. Z evet. Zikra g Bravo. Ulan chat adamsın lan. <laughs> Komik de bence. <laughs> nasıl bence olduğun gibi görünmen lazım ya. Yoksa başkası şey olmuyor. Kurtarmıyor yani. Değişmemek lazım. Buradan tavsiyem değişmeyin. Evet nasıl? ya yani Yanına giderim böyle bakarım. Öküz gibi bakarım yani. <laughs> Montajer. Hoş geldin kardeşim. Montaj <laughs> <at. Bilmiyorum. gülüyor> Kızın gözüne Montajar mı lan bu? Yok lan tipi bu. Nasıl? Ya yani yanına gidiyorum böyle bakarım. Öküz gibi bakarım yani. Başka bilmiyorum. <laughs> Kızın gözüne bakacaksın. Gözlerin içine güleceksin. Tamam arama zaten ondan gereğini anlayacaktır. <gülüyor> <gülüyor> komik olmak lazım. Hani komik olursak biraz dikkat çekeriz. Hani ben öyle yap. Komik olmak <laughs> lazım değil. Komik olmaya çabalarsanız yani yaratılışınızda komik, yaratılışınızda komiklik yoksa komik olmaya çabalamak kadar en ayıcı bir şey yok. Yoksa zikre olursunuz. Öyle bir şey yok yani. Güldüren erkek çok beğenilir, sevilir. Kimsenin skin'de olmaz. Yana böyle six pack'lerini çıkarmış kaslı, merhaba, nasılsın falan" diye gelen biri oldu mu? Sen bile diye kalırsın. Komiklik, momiklik geçin onu. Komik olun da komiklik tek başına yeterli değil. Yaptım e, şahsen. E, nasıl kız tavlanır? Gösterim mi uygulamalı? Göster. Akdeniz. Ne yapayım? Yem atıp kızar düşecek. Senin derinlerinde bir yerde buldum. Nasıl Sen, karşıda üç tane. <laughs> Kızacak, karışacak köklerimi. Görmek, beraber olmak seninle. Çok güzel belki ama Demek bambaşka Şimdi dalga geçmeyin Bu çocuğun özgüvenine sahip olun Tavlayamayacağınız kız yok Şu adamın özgüvenine sahip olun yeterli Kö Kötü sesin olabilir Gitarı güzel çalamıyor olabilirsin misal Ama bir mikrofon uzatıldığında Gel sana göstereyim mi deyip Aaa diye şarkı söyleyip Şunu yapan adam kız tavlar son numarasını alırım. Ya özgüvende olman gerekiyor aslında. Burada da şey geldi aklıma. Sadece özgüven yeterli. Burada utanırsan var. olmaz. Yani dik duruşunla böyle Doğru mesela. Mi? Hani böyle durursan falan olmaz. Yani dik durman lazım. Saf, temiz, düzgün davranmalı. <laughs> Aga be bak çok temiz çocuk belli. Hayatını sikerler senin. Cebinde bir kuruş para kalmaz şekilde davranır. Kazandır yani. İçten geldiği gibi olması lazım insanın. <laughs> çok doğal davranırdım. Böyle çünkü tavlamaya çalıştığınızda çok yapmacık olduğu için aynı pot kırıyorsunuz. Ama doğal olunca gülüşünüz bile kızlara çok etkileyici gelebilir. Kız nasıl tavlanır? Ee, kızlar basit. Ee, sadece Allah Allah. onlara çok fazla ilgi göstermeden tavlayabilme olasılığın çok yüksek. Yani diyor ki kaçan kovalanır. Bu taktik artık yemiyor kardeşim. Çünkü kızlarımızdaki ego... Gerçi ben Amerika'daki kızları gördükten sonra Şimdi birazdan e, kıza olmak mı zor, erkek mi olmak zor neyse kimse işte onu izleyeceğimiz zaman anlayacağız. E, fakat bizim şu anki dönemimizde benim gözlemlediğim erkekler utangaç, açılamıyor. Kızlar da çok seçici, kimseyi kabul etmiyor. Herkes bekar geziyor. Nasıl oluyor ben anlamıyorum. Bana göre ne kadar çok ilgi göstermezsen o kadar çok üstüne düşüyorlar. Bana göre kız nasıl tavlanır? Karakteriyle bir insanın tavlanır. Adamlığıyla, kibarlığıyla, nezaketliğiyle. Ya farklı taktikleri de var ama en başarılısı e, ne diyeyim? Hemen daha doğrusu şeyden yürüyorum, Instagram'dan yürüyorum. Instagram'dan yürümesi daha güzel, daha kolay oluyor. O sandığı şeyleri daha çok daha çabuk öğreniyorsun. Ne diyeyim? O taktikle onunla or oradan yürüyorum. Bilmem mekana gidersin. Herhangi bir şekilde bir artistik falan yaparsın da bilmiyorum yani. Yok yani kendi <laughs> konudan hiç haberdar değil. Zaten tavlanmak istiyorsa tavlanır yani. Nasıl? Ya kız tavlama yöntemleri yok aslında. Eğer bir kız seninle bakışıyorsa ya seni öldürmek istiyordur ya da seninle tanışmak istiyordur. Bu kadar basit bence. Benim yaşım müsait der. Yaşım müsait olurdu. <laughs> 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 kız tavlamak çok basit bir şey. Çiçeği götürdüm yanında. Herhangi bir istek mesela istek isteyecek illa kız. Tanımadığın bir kızdan ilk önce şey ikram edersin. Bak yani hoşuna giderse kız. Tabii ki o da elektrik olması lazım birbirinizle. Yani oralı olmayarak. <laughs> Ha, oralı olmayarak. Değil mi? Mesela masada otururken siz hiç oralı olmayarak onun size yaklaşmasını sağlamamız gerekiyor. Sarı mikrofon. Bir dakika şu chati airsoft'la vurduğum monitörü alacağım. Yok lan nasıl alayım? Oğlum çok zor okuyorum böyle ya. Evet arkadaşlar, chate soruyorum sizce Kız tavlamayı kız tavlamak nasıl olmalı tek kelimeyle? Tek tek atın. 50 santim yazan var pis herif. Ne kadar acı? Ay ne kadar acı? Para. Ayıp be. Yani 3-5 tane gold digger var diye bütün kızları tavlamanın yolunu para olduğunu mu düşündünüz? Şöhret mi? Piç olmak. Anı. <laughs> Siktir lan. Adamlık. Adamlık. Adamlık güzel. Aşk ve sevgi. Ay canım. Doğru. Dürüstlük. Doğallık. Ben doğrularını seçiyorum bak. Tarz. Ya, tarz olmak. Ya şimdi arkadaşlar kız tavlamak var, kız tavlamak var. Şimdi bir ilişki mi kuruyorsun yoksa takılmalık kız mı arıyorsun? Gezmelik kız mı arıyorsun? Ömrünü geçireceğin kızı mı arıyorsun? Yoksa bunlar kendiliğinden mi şekilleniyor? Bu böyle bir sürü ne kadar çok çeşit erkek varsa ne kadar çok çeşit kadın varsa hepsinin yöntemi farklılaşıyor. Biz şu an şeyden bahsediyoruz. Kız tavlamak deyince böyle cık, gelsene falan değil. Ya bir ilişkinin başlangıcı Bir kızın senden etkilenmesi İlk vuruş Ya ilk vuruştan kaslı ilk etkilemiş Zeka ha Bir tanesi de zeka dedi ya Hani öyle bir ülkeyiz ki zeki akla gelmiyor amına koyayım Yemek yaparak Ya sen o aşamaya nasıl Nasıl geleceksin yemek yaparak o aşamaya Elinde tencereyle mi yürüyeceksin amına koyayım Sokakta ya kız eve geldi de yemek yapıyor ona şu an.